Bu eylemler devam edecek. Bu devlet de bunu bilmeli. Ne engellemeleri ne tomaları bizi yıldırmayacaktır. Kürt halkının ve Orta Doğu halkının Sayın Abdullah Öcalan'ın perspektiflerine ve ideolojisine ihtiyacı var. Bugün Orta Doğu kan gölü. Bugün Orta Doğu'da çıkar savaşları devam ediyor. Sayın Abdullah Öcalan tutsak edildiği müddetçe bu devam edecektir. Bizler bunu asla kabul etmeyeceğiz. Kürt kadınları olarak buna asla izin vermeyeceğiz. Devletin bu uygulamaları hiç dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir tutsağın avukatıyla, ailesiyle görüşmeye hakkı vardır. Bu kim olursa olsun. O gün Thomas gibi Hrant Dink'in katilleri iyi halden faydalanırken Kürt tutsakları hasta olmalarına rağmen aileleriyle görüştürülmüyor, hastaneye götürülmüyor. Bizler bunu protesto etmek için bugün buradayız ve kınıyoruz.